Herkese merhaba arkadaşlar. Ben GAMELOSS_EGE. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağım ve yanımızda Ömür var.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, sana da merhaba. Hoş geldin bu arada. Arkadaşlar, ilk FNAF 1'in ilk bölümünü tabletten çekmiştim. Şimdi daha güzel, grafikli ve daha korkunç. Az önce Ömür'e sorun, altıma yaptım biraz. <laughs> Daha güzel ve daha korkunç haliyle ikinci geceden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videoda altınıza yapabilirsiniz. Yapmak istemeyen çıksın gitsin.
Abi ses çok açık, dur ses çok açık. Bir daha konuş Ömür.
Arkadaşlar, bu videoda altınıza yapabilirsiniz. Yapmak istemeyen çıksın gitsin.
Abi dur bir. Options, game. Hayır, game. Language tamam. Kontroller tamam da benim oyunun sesini kısmam lazım.
Bana da ekranı büyütmem lazım.
Senin ekran zaten büyük değil mi?
Değil. Bak.
Şeyden oyun küçük olduğu için dur şimdi.
Ekrana bak.
Buradan hangisini yapacak? Konuşsana be.
Neden ki, ne oldu?
Ha, masaüstü sesini kapatacağım galiba. Kapattım.
Bak böyle oldu.
Tamam, bana ses çok geliyor. Onun dışında size de gelsin. Bana ne, size de gelecek. Açtım, sizinkini de açtım. Tamam. Evet arkadaşlar, artık başlayabiliriz. Sus lütfen sus. Al bunu. Kapa bunu. Kapa. Phone Guy sus. Abi lütfen kapat.
Aa.
Kapattım. Bunu da kapa. Evet. Arkadaşlar, geçen bölüm altına işememiştim ama bununla kesin işeyeceğim. Chica.
Eğer jumpscare dilersek bir önceki FNAF videoların gibi jumpscare yaz lütfen.
Chica nasılsın? Evet, jumpscare'ı yazmayacağım.
Lütfen ama.
Sen zaten benimle beraber gördüğün için sıkıntı yok.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada fark etmişsinizdir. İlk defa kanalda bir kızla içerik yapıyorum. O da benim kuzenim. Eğil. Abi ben buraya saklansam olmuyor mu? Bir daha gireyim buraya, bir daha çıkmayayım. Tamam. Chica burada mı?
Biri çipi çipi yapabilir.
Yo.
Evet, Foxy. En korktuğum kişi Foxy.
Cipik çapa çapa.
Ondan başka kimseden kork. Geçen gece sorun Ömür'e ben şey yapmıştım direkt. Ya animatronikler harekete geçtiği gibi ben kapıları kapatmıştım. Bir daha da açmamıştım düzgün. Evet, bakalım. Abi konuşuyor ama yok böyle bir şey. Niye konuşuyorsun? Geldim lan adam, sen konuş oğlum, geldim. Ne oldu, konuş.
Konuşmak istiyor.
Ana oha hareket ediyor lan. Anam bu ne?
Aa,
Abi altıma yapmam şaka değildi inşallah.
şaka.
Animatronikler harekete geçmeden önce bir bızap bızap yapıyor, öyle geçiyor harekete.
Buzap.
Abi korkuyorum cupcake. Biraz stres atayım. Tamam, iyiyim. Ne oluyor lan?
<laughs> Kapak açıyor.
<laughs> Allah'ım. Ya şu oyunda tek korktuğum kişi Chica bu arada. Chica çok
Aynen, ben bir ara Chica'yı çok seviyordum. Tamam, sen konuş.
Sonic değilmiş. <laughs> Neredesin lan? Abi flashlight.
Stres atıyorum ben şu an.
Flashlight tutamıyor muyum? Kalpten gidiyorum galiba. Bonnie. Bonnie yerinde Chica oynak olduğu için, her şeyi yaptığı için. Ha, bu kapı kapalı olsa da olur bence. Saate bakalım. 12.
Chica bence Türk olmalıymış.
Aa, OBS'e geçtim. Alo. Ömür beni duyuyor mu?
Duyuyorum.
Abi gecikme geldi. Tamam, düzeldi. Chica'dan korkuyorum. Abi Chica biraz daha hareket.
Aynen, Chica bayağı korkunç.
Abi Bonnie de gitmiş. Bonnie. Arkadaş. Abi bu ne? Bonnie. Aa geliyor geliyor. Bak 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 bak.
Yürüyüşünü izleyeceğim ya.
Al. Tedarik odasına gitti. Supply closet. Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Ve bunu çevirmeye uğraşmayacak.
Direkt odama gelmezsin değil mi? Çevireceğim onu.
Tamam.
Tek korktuğum kişi Chica. Lütfen Chica gelmesin. Ondan başka hiç kimse istemiyorum. Chica gelmesin yeter. Bonnie. Bonnie. Bak hareket ediyor.
Merhaba.
Ah!
Hadi gözün aydın.
Altıma sıçtım galiba. Gördün mü? Ömür kalp ateş yazıyor.
Gör.
Seni şu anda altıma sıçmıştım.
Yanında olsaydım olabilirdi.
Burada.
Ama
Burada. Ne yapıyorsun lan orada?
bakıyor, bakıyor.
Aa, Bonnie de kapının önünde. Bonnie. Burada.
Ne kadar rahat.
Bu manyak hala burada. Abi Foxy koştu ya. Sen var ya sen. Sen öyle bir şeysin ki sen. Evet. Çık. Aa, görüşürüz.
Görüşürüz.
Açtım ben buraya. Gelmezsen olur. Teşekkürler. Hadi bay bay. Bir daha gelme lütfen.
Dedin ne gelecek?
Geri mi döndün oğlum? Ne oluyor? Ayak sesleri var. Ha yok, Chica. Chica akıllı ya. Görüşürüz. O Chica yok oldu.
Akıllı ve korkunç.
Aa, Bonnie kapının önünde şu an. Aa, Bonnie de gidiyor. Görüşürüz. Bay bay. Ben böyle kalacağım. Bak bu var ya, bu adam. Bak çıkmış bir de bu adam var ya, bu adam. Ben altıma yapıyorum onu görünce. Tamam, Bonnie yine burada. Supply Closet'ta.
Ha geçenki şey FNAF Plus'ta şey ya. Ne bakıyorsun? Çay var, kurabiye var.
O Foxy var ya, ben... Aa lan! Ömür! Endo'ya bak! Oğlum çok nadir bir şey.
Ne?
Abi az önce videoda çok nadir bir şey yakaladım lan.
Ha
Bonnie sen hala burada mısın? Yo, gidiyor. Chica da geliyor.
diyor.
Hadi bakayım altıma yapayım. Merhaba.
Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç?
Bakayım. 5. Selam. Nasılsın? Kapının içinden beni yiyemiyorsun değil mi? İnşallah. Bonnie.
<laughs>
Bonnie nerede? Tamam, Bonnie burada da değil.
Saat 5.
Bonnie nerede? Aa, Bonnie yok. Kapının önünde büyük ihtimalle.
Kafanı sok bak.
Abi Chica kapının önündeymiş.
Chica'yı taklit edeyim mi?
Bir de bana bakıyor. Selam.
Merhaba Chica.
Merhaba deme şuna, manyak o. It's me. Abi Ömer, videoda iki tane nadir şey yakaladım.
Benim şeyim şansım.
Hayır, lütfen üçüncü geceye geçme, kalp krizinden öleceğim. Hayır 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 hayır, quit menü, hayır. Hayır ya, her gece bir bölüm. Her bölüm bir gece geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Altımıza yaptık hep beraber. Özellikle de ben, Ömür çok korkmadı. Büyük ihtimalle görmedi bile hiçbir şeyi. Görüşürüz.